Hepinize merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün sizlerle beraber bulgur pilavı pişireceğim. Önce malzemelerimi göstereyim. Evet, sebzeli bulgur pilavı için öncelikle domates, biber. Ben bol soğanlı yapıyorum, daha lezzetli oluyor. 5 adet orta boy soğan, 2 diş sarımsak, kişi başı bir çay bardağı bulgur. Ben 5 kişilik yapacağım. Önce bulgurumu bir ayıklayıp seçeyim. İçinde herhangi bir toz varsa, yabancı madde varsa alayım. İçinde kepek varsa gitsin diye. Sebzeli bulgur pilavı için ilk önce soğanlarımı şöyle elde doğrayacağım. Bol soğanlı olunca daha lezzetli oluyor.
Evet, 2 adet sarımsak içine doğrayacağım. Elimle doğruyorum çünkü içinde pişecek, eriyecek. Fazla ufaltmaya da gerek yok. Şimdi biberleri doğruyorum. Evet, şöyle ince ince doğruyorum.
Bazı biberlerim kızarmış olsun, daha güzel olur. Evet, biberleri de soğanların üstüne ekliyorum. Bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Evet, ben şimdi tavayı ocağa alıyorum. Biberle soğanı beraber kızartacağım. Biberle soğan ocakta kızarırken ben domatesleri doğruyorum. Bol sebzeli oldu mu pilav daha lezzetli oluyor. Adı üstünde sebzeli pilav. Herkes kendi isteğine göre sebze kullanabilir. Ben biraz bol kullanıyorum. Benim çocuklarım normalde bulgur pilavı yemiyor ama sebzeli bulgur pilavı yapınca severek yiyorlar.
Son domatesleri doğradım. Soğanla biber iyicene kızarsın. Kızardıkça daha lezzetli oluyor.
Evet, soğanla biber tam istediğim gibi kızardı. Şimdi domatesleri üstüne ekleyeceğim. Şimdi üzerine biraz tuz ekleyeceğim. Domatesler daha çabuk erir. Tuzu isteğinize göre atabilirsiniz. Domates biraz bu şekilde pişsin.
Anne benim hırkam nerede?
Hırkanı yıkadım Yusuf.
Nerede?
Vestiyerde bir tane daha var, onu giy.
Hayır, hayır, nerede?
Balkonda daha yeni astım, ıslak.
Ne zaman kurur?
Yarın ancak kurur.
Nasıl?
Evet, şu an domates iyicene içinde pişti. Bir çay bardağı bir çay kaşığı kadar karabiber atıyorum. Pul biber de atabilirsiniz. Benim biberlerim içinde acı olan da var. Ondan dolayı pul biber atmadım. Biberin kendisi acı. Şimdi ben 5 kişilik yapacaktım. Bir çay bardağı da komşu payı koydum bulguru. Komşu da pişer, bize de düşer. Bir tabak da komşuya vereceğim. Şimdi suyunu koyuyorum.
6 çay bardağı bulgur, 6 su bardağı su. Bulguru su kaynadıktan sonra aktarıyorum. Evet, pilavım böyle yavaş yavaş kısık ocakta pişiyor. Evet, pilavım pişti. Şu an tam olarak suyu kurumuş. Biraz ıslak kalsın. Yusuf, indirme orayı. Pilav biraz yaş oldu mu daha lezzetli oluyor. Şimdi kapatıp dinlendiriyorum.
Kaç kilo?
Evet, pilav dinlendi. Servise hazır. Yusuf. Geldin mi bebek? Evet izleyicilerim, pilavım pişti. Sebzeli bulgur pilavı. Servise hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Denemenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hadi paşam, afiyet olsun.
Eline sağlık.
Afiyet olsun bebeğim.
Çok güzel olmuş.